Biri bana açıklama yapmayacak mı?
Murat evin haline bak.
Allah kahretsin. Murat.
Murat!
Efendim hayatım. Efe!
Ya ama bu kadarı fazla.
Ne oğlum buranın hali?
Ya Murat amca vallahi bizim organizasyonumuz salondaydı. Ama vallahi buraya kim girdiyse ben onu...
Tamam tamam bırak. Sinirlerimiz iyice bozuldu. Gel içeride biraz sakinleşelim. Hafize yarın hepsini halleder.
Ya Murat ya.
Gel. Şu hale bak. Gel gel canım. Hadi geliyor musun?
Tabii ki. Bazen iyi ki bir tane çocuğumuz var diyorum.
Vallahi ikinci yapmak için geç değil. Ben göreve hazırım yani.
Aman Murat. Ben ne söylüyorum sen ne söylüyorsun?
Ah, her şeye rağmen iyi bir gündü. Seninle baş başa kalmayı özlemişim.
Ben de.
Canan abla. Sen nereden çıktın ya?
Çok gürültü var diye içerilerde uzanırken uyumuş kalmışım.
Nerede? Annemlerin odasında mı?
Yok canım orada değil. İçeride işte.
Ha. Aslı nerede? Bir sürü olay olmuş.
Ya Aslı gitmiş. Onun telefonuna uyandım ben de. Sizinkiler de gelince utancımdan çıkamadım. Ne olur sizinkilere bir şey deme, değil mi?
Ha. Tamam tamam. Bırakayım mı seni eve?
Yok yok, giderim ben. Hadi ben kaçtım.
Anne ben çıkıyorum.
İyi.
Ee, bir şey mi arıyorsun?
Arıyoruz ama bulamıyoruz ki sayende. Akşam hepsini konuşacağız Deniz.
Ya anne bak ev tamam da sizin odaya ne olmuş vallahi ben de bilmiyorum.
Telefonumu bulamıyorum Murat.
Nereye koydun ki?
Akşam şarja takıp yattım. Ama kafa kalmadı ki. Yok.
Şarja taktıysan oradadır kızım. Bizden başka kim var ki evde?
Canan abla sen nereden çıktın ya?
Çok gürültü var diye içerilerde uzanırken uyumuş kalmışım.
Yok canım niye yapsın ki?